İngiltere'de master yapmak, uluslararası alanda tanınan bir eğitim almak ve kariyerinizi geliştirmek için harika bir fırsat olabilir. İşte İngiltere'de master yapmak için gerekenler. bir. Akademik gereklilikler. Lisans derecesi. İngiltere'deki üniversiteler genellikle lisans derecesine sahip öğrencileri kabul eder. Başvuracağınız programın gerekliliklerine göre belirli bir alanda lisans derecesine sahip olmanız istenebilir. Not ortalaması. Üniversiteler lisans not ortalamanızı dikkate alır. Yüksek not ortalaması kabul şansınızı artırır. Referans mektupları. Akademik veya profesyonel referans mektupları başvuru sürecinde önemli bir rol oynar. Niyet mektubu. Niyet mektubunda neden bu programı seçtiğinizi, akademik ve kariyer hedeflerinizi ve İngiltere'de eğitim almanın sizin için neden önemli olduğunu açıklamanız gerekir. iki. Dil yeterliliği. İngilizce dil sınavı. İngiltere'deki üniversiteler İngilizce dil yeterliliğinizi kanıtlamanızı ister. Genellikle I E L T S veya TOEFL gibi sınavların sonuçları kabul edilir. İstenen puan. Her üniversitenin ve programın istediği minimum dil puanı farklılık gösterebilir. Başvuracağınız programın gerekliliklerini kontrol etmeniz önemlidir. üç. Vize ve finansal gereklilikler. Öğrenci vizesi. İngiltere'de eğitim almak için öğrenci vizesi almanız gerekmektedir. Vize başvurusu için gerekli belgeleri ve süreçleri İngiltere İçişleri Bakanlığı'nın web sitesinden öğrenebilirsiniz. Finansal durum, İngiltere'de eğitim ve yaşam masraflarınızı karşılayabileceğinizi kanıtlamanız gerekmektedir. Banka hesap dökümleri, burs veya sponsorluk belgeleri gibi finansal belgeler sunmanız istenebilir. Konaklama. İngiltere'de konaklama ayarlamanız gerekmektedir. Üniversitelerin yurtları veya özel konaklama seçenekleri hakkında araştırma yapabilirsiniz. Dördüncü başvuru süreci. Üniversite ve program seçimi. İlgi alanlarınıza ve kariyer hedeflerinize uygun üniversite ve programları araştırın. Başvuru tarihleri. Üniversitelerin başvuru tarihleri farklılık gösterebilir. Son başvuru tarihlerini kontrol edin. Online başvuru. Çoğu üniversite online başvuru kabul eder. Gerekli belgeleri hazırlayarak online başvurunuzu tamamlayın. Ek bilgiler. İngiltere'deki master programları genellikle bir yıl sürer. Üniversitelerin web sitelerinden program detayları, başvuru şartları ve ücretleri hakkında detaylı bilgi edinebilirsiniz. Yurtdışı eğitim danışmanlığı veren kurumlar başvuru sürecinde size yardımcı olabilir. Umarım bu bilgiler İngiltere'de master yapma hedefinize ulaşmanıza yardımcı olur.